Merhaba sinema dostları, İstanbul'dan iyi haftalar diliyorum. Arkamızda deniz ve İstiklal Caddesi'nin güzelliğiyle selamlar, sevgiler. Şimdi efendim biraz önce Toto Cutugno Italiano Pero çalıyordu. Şimdi fonda işte <laughs> İspanya'ya doğru gidiyoruz. Şimdi efendim İtalya demişken Federico Fellini'nin doğumunun 100. yılı nedeniyle tüm dünyada onun doğumunun böyle bir sanat insanının onurlandırmak için kutlamalar yapılıyor. Ülkemizde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakçilerinden Kültür AŞ ile birlikte organize ettikleri Federico Fellini ile 7 gün kapsamında bugün başlayan 6 filmi gösterime girecek. Bunları belirtelim neler olduğunu. Bu akşam saat 7'de başlayacak ilk gösterim. Ben de oraya gideceğim birazdan. Şimdi bu filmler 8.30 1963 yapımı. Yarın Tatlı Hayat girecek 1960 yapımı. 8.30 63'tü. Çarşamba günü Palyaçolar girecek 1970 yapımı. Perşembe günü Aylaklar 1953 yapımı. Cuma günü 1965 yapımı Ruhların Juliet'i. Kadınların Kenti 80 yapımı. Cumartesi giriyor ve pazar günü tekrar dönüyoruz 8.30 1963 yapımı bu filmi gösterime girecek. Nerede girecek? Beyoğlu Majestic Sineması'nda saat 7'de başlayacak tüm hafta boyunca ve tabii bunlar sadece rezervasyonla gerçekleşiyor ki tamamı dediğimiz gibi Beyoğlu Majestic'te ve 60 kişiyle sınırlı. Şimdi gelelim ülkemize. Türkiye'de Antalya 57. Film Festivali hazırlığını artık şafakları sayarken Boğaziçi Film Festivali Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sinema Genel Müdürlüğü katkılarıyla Anadolu Ajansı Global İletişim Ortaklığı'nda Altın Yunus için ilk 10 filmi açıkladı. Bunların bazıları Antalya'da gösterime girecek, bazıları Boğaziçi Film Festivali'nde ilk İstanbul gösterimlerini gerçekleştirecek. Bunlar nelerdir? Bir gidip bakalım. Derviş Zaim'in Flash Bellek, Orçun Benli'den Gelincik 7. uzun metrajlı çalışması olduğu söyleniyor. Erdem Tepegöz'den Gölgeler İçindeki bu dünya çapında 23 ödül aldığı için olduğu not düşülmüş. Ensar Altay'dan Kodokushi, Barış Gördağ Yasin Çetin'den Koku, Ferit Karoğlu'dan Kumbara, Fatih Özcan'dan Mavzer, Ahmet Sönmez'den Sadece Farklı, Reis Çelik'ten Ölü Ekmeği ve Antalya jürisinin jüri başkanlığını yapacak ve geçtiğimiz günlerde Adana Film Festivali nihayetlenen 5 ödülle dönen Ercan Kesal Nasipse Adayız'la Boğaziçi Film Festivali'nde yarışacak. Peki efendim bu saydığımız filmler içerisinde hangileri önce İstanbul ilk gösterimlerini Boğaziçi Film Festivali'nde yapacak? Onlara bakalım. Derviş Zaim'den Flash Bellek, Orçun Benli'den Gelincik, Erdem Tepegöz'den Gölgeler İçinde, Barış Gördağ ve Yasin Çetin'den Koku, Ferit Karol'dan Kumbara, Fatih Özcan'dan Mavzer, Reis Çelik'ten Ölü Ekmeği. Bunlar dediğimiz gibi Boğaziçi Film Festivali'nde İstanbul'da da ilk gösterimlerini gerçekleştirmiş olacaklar. Dedi ki bu filmlerinden bazıları Antalya'da da yarışmaya 3 Ekim'de başlayacak yarışmada gösterilecekler. 12 seçki arasında, seçilen 12 seçki arasında bunlar da yer almakta. Hangileri bunlar dersek, Derviş Zaim'in Flash Bellek, Orçun Benli'den Gelincik, Barış Gördağ, Yasin Çetin'den Koku, Ferit Karol'dan Kumbara, Reis Çelik'ten Ölü Ekmeği dedik ve biraz önce bahsettiğim dünyada 23 ödülle almış, belirtilmiş bu Erdem Tepegöz'den Gölgeler İçinde. Antalya'yı konuşacağız. Tabii Antalya'ya giremeyen için de şu anda 16 ödül aldığı halde giremeyen Toprak var. Kadın yönetmen, Antalyalı yönetmen, Antalya'da çekilen filmi Sevgi Herşhauser'in ve Paris'te birinci olan Şerafettin Kaya'nın Ben İyi İnsan Olmadan Önce, bunlar Antalya'ya giremediler. 12 seçki içerisinde yok. Antalya'yı daha konuşacağız sırası gelince. Şimdilik bunlar, biz yaklaşık biraz sonra tekrar hatırlatalım efendim. Federico Fellini'nin yaşamış olduğu dünya üzerindeki yaptığı bıraktıklarıyla doğumunun 100. yılında tüm dünyada etkinlik yapılıyor ve ülkemizde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakçilerinden Kültür AŞ'nin katkılarıyla Beyoğlu Majestic Sineması'nda sadece 60 kişiyle sınırlı pandemi dolayısıyla 6 filmini 7 hafta boyunca Federico Fellini ile 7 gün diye gösteriyor. İlk film 8.30. Burada olacağız. Arzu edenleri de duyuruyoruz. Bunun da yazısı geçecek. İstanbul'dan selamlar, sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun. İyi haftalar diliyorum efendim. Hoş kalın.